Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la la lay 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 la. Gözü pek yanık var, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı.
Altıncı ayın yirmi beşi, tarih iki bin yirmi üç. Yöre halkı tarafından yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır buraya hiç kimsenin gelmediği söyleniyor.
Ben gönlümü
Burası Göynücek bölgesindeki Su Atan Şelalesi.
gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim.
Çok çetin ormanların içinden geldik.
Lay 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 la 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 lay lay.
Geldiğimiz yollar gerçekten inanılmaz zor. Siz de zaten kameralarımızdan gördünüz. Kayıt altına aldık. Muazzam bir yer ama ulaşılması bir o kadar da zor bir yer. yirmi beş yılın ardından burada olmak, belki de buraya gelen ilk insan olmak bizim için çok güzeldi.
Bin can feda bir tek her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda.
Kuzusuna, kurduna, Yunus'una.